Herkese merhaba arkadaşlar. For döngüsünün ikinci dersine başlıyoruz. Bu dersimizde de for döngüsü ile ilgili bazı sayısal örnekler yapacağız. İlk örneğimiz birden yüze kadar olan bütün sayıları ekrana alt alta yazdıracağız arkadaşlar. Şimdi bunun için öncelikle benim bir değişken tanımlamam lazım. Bir i değişkenimi tanımladım. Şimdi arkadaşlar for döngümü yazıyorum. Öncelikle for döngümüzün formatını oluşturalım. Şimdi döngümüzün şartını yazacağız. Ben birden yüze kadar olan bütün sayıları ekrana yazdırmak istiyorum. O yüzden i'mi birden başlattım. Şimdi birden yüze kadar olan birden yüze kadar yazdıracağım için arkadaşlar i küçük eşit yüz diyorum ve i'nin de her seferinde birer birer arttırılmasını istiyorum. Bu şekilde döngümün şartını istediğim gibi belirlemiş oldum arkadaşlar. Şimdi document nokta write komutumu kullanarak bütün sayılarımı alt alta yazdıracağım. Tabii ki document nokta write'ın içerisine i değişkenimi koyuyorum. İ değişkenimi koyduktan sonra bir artı koyup sayılarımın alt alta görünmesini istediğim için arkadaşlar buraya B R etiketimi de ekliyorum. Şimdi bakalım sayılarımızı alt alta yazdırabilmiş miyiz? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar sayılarımızı alt alta birden yüze kadar ekrana bastırmış olduk. Şimdi sadece çift sayıları ekrana bastıralım arkadaşlar. Yani sadece iki ile bölünebilen sayıları ekrana yazdıralım. Bunun için iki yöntemimiz var. Öncelikle size zor olan yöntemi anlatayım arkadaşlar. Şimdi benim burada iki tane şartım var. İlk şartım sayılarımın birden yüze kadar olması. Bu şartımı ben burada sağlıyorum. İkinci şartım ise birden yüze kadar olan sayılarımın iki ile tam bölünebilmesi. Şimdi ikinci şartımı da arkadaşlar ben if'in içerisine yazacağım. Çünkü artık benim for döngümün içerisine yazabileceğim bir şart kalmadı. Yani sadece tek bir şart yazabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden burada iç içe yapılar kullanmamız gerekiyor. Şimdi if'in içi, if'in içerisine geliyorum ve arkadaşlar buraya şöyle bir ifade yazacağım. I yüzde iki diyeceğim. Bu ne anlama geliyordu? Önceki derslerimizde de öğrenmiştik. İ'nin iki ile bölümünden kalan, i'nin iki ile bölümünden kalan sıfıra eşitse If'in içerisine gir ve buradaki kodu çalıştır. Ben bu şartı kullanarak arkadaşlar bir ile yüz arasındaki sayılardan sadece iki ile bölünebilenleri ekrana yazdırmış olacağım. Şimdi bakalım gerçekten de iki ile bölünebilenleri ekrana yazdırabilmiş miyiz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece ikinin katı olan sayılar ekrana yazdırılmış. Peki bir de şöyle bir kısıtlama koyalım. Hem iki hem de üç ile bölünebilen sayılar ekrana yazdırılsın. Peki bunun için ne yapacağım? Bunun için arkadaşlar if'in içerisine geliyorum ve burada hem iki hem de üçe bölünebilen sayıları sayılarla ilgili bir şart koyacağım arkadaşlar. O yüzden benim burada mutlaka ve bağlacını kullanmam lazım. Ve bağlacını kullanabilmek için ampersand işaretimizi kullanıyorduk. İki tane ampersand işareti koyuyorduk. Şimdi buraya bir de üçe bölümünden kalan sıfırsa şartını da ekledim. Şimdi sadece hem iki hem de üçe bölünebilen sayıları ekranda göreceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani altının katı olan sayıları ekranda görmüş olduk. Bir şart daha koyalım arkadaşlar. Bu şartımız da beşe bölünebilen sayıları ekrana yazdırsın. O yüzden buraya i yüzde beş eşit eşit sıfır yazıyorum. Şimdi hem iki hem üç hem de beşe bölünebilen sayıları ekrana yazdırdık. Yani otuz, altmış ve doksanı ekrana yazdırmış olduk arkadaşlar. Şimdi bir de bu sayıları toplatalım. otuzu, altmışı ve doksanı toplasın ve ekrana yazdırsın. Peki bunun için ne yapacağız? Bunun için de şöyle bir işlem yapacağız arkadaşlar. Burada bir değişken daha tanımlamamız lazım. Bu değişkenimiz de toplam değişkeni olsun. Ve arkadaşlar toplam değişkenimizin başlangıç değeri sıfır olsun. Şimdi buraya geliyorum ve arkadaşlar şöyle bir ifade yazacağım. Toplam eşittir toplam artı i diyeceğim. Şimdi ben burada ne demek istemiş oldum? Paint üzerinden size anlatayım. Öncelikle benim bir toplam adında bir değişkenim var. Ve bu toplam değişkenimin başlangıç değeri ise arkadaşlar sıfır. Ve benim bir de i değişkenim var. İ değişkenimin başlangıç değeri bir.
Öncelikle for döngümün içerisindeyim şu anda. bir yüzden küçük mü? Evet. bir yüzden küçük olduğu için if'in içerisine girdik. Şimdi burada sorguluyoruz. birin iki ile bölümünden kalan sıfır mı? Hayır. O yüzden bu şartı sağlamadığımız için tekrar for döngümüzün içerisine geldik. bir arttırdık. İ'mizin değeri iki oldu. ikinin iki ile bölümünden kalan sıfır mı? Evet. Bunu sağladık. Ancak benim buradaki iki şartımı daha sağlamam lazım. Çünkü burada ve bağlacımız var. ikinin üç ile bölümünden kalan sıfır mı? Hayır. If'in içerisinden çıktık ve tekrar for'un içerisine geldik. Bu şekilde arkadaşlar otuza kadar gidecek. otuza geldikten sonra otuz yüzden küçük mü? Evet. otuz ikiye bölünebilir, üçe bölünebilir ve beşe bölünebilir. O zaman if yapımızın içerisine giriyoruz. Ve arkadaşlar şimdi i'mizin değeri otuzdu. Toplamın değeri ise sıfır. İ ile toplamı toplayacağım. Yani sıfır ile otuzu toplayacağım ve toplam değişkenimin yeni değerini otuz olarak bulacağım. Şimdi for döngüme tekrardan döndüm ve i'mi bir arttırdım. İ değişkenimin yeni değeri artık otuz bir oldu. otuz bir buradaki şartlardan hiçbirini sağlamaz. Ben i değişkenimi birer birer arttıracağım ve altmışa geleceğim arkadaşlar. altmış değişkenim buradaki bütün şartları sağlar. Hem ikiye hem üçe hem de beşe bölünür. O yüzden if yapımın içerisine girebileceğim. Buradaki bütün şartları sağladığı için buradaki kodumun içerisine girebiliyorum arkadaşlar. Şimdi i'mizin değeri altmıştı. Toplam değişkenimizin son değeri ise otuzdu. otuz ile altmışı topladık ve doksan değerini toplam değişkenimize aktardık. Ve toplamın artık yeni değeri doksan. Şimdi if yapımızın içerisinden çıktık ve tekrar for'un içerisine geldik. İ, i'yi bir arttırdık. altmış bir oldu. altmış bir hiçbir şartı sağlamadı. Ve doksana gelene kadar arkadaşlar hiçbir şart sağlanmayacak ve doksanda if yapımızın içerisindeki bütün şartlar sağlanacak. Hem ikiye hem de üçe hem de beşe bölünebilecek ve if yapımızın içerisindeki kod, kod bloğu çalışacak. Burada toplam değişkenimizin son değeri doksandı. İ'nin son değeri ise o da doksan. doksan ile doksanı toplayacak ve i, toplam değişkenimizin son değerini yüz seksen olarak belirleyecek. Daha sonra arkadaşlar burada yüze gelecek en sonunda. doksan ile yüz arasında da hem ikiye hem de üçe hem de beşe bölünebilen hiçbir sayı yoktur. O yüzden ne yapacak? En son yüz bir olacak arkadaşlar burası. İ değişkenimizi bir arttıracağız. İ değişkenimizin yeni değeri yüz bir olacak. yüz bir yüzden küçük mü diye sorgulayacak. yüz bir yüzden küçük olmadığı için for döngümüzün dışarısına çıkacak.
For döngüsünün dışarısına çıktıktan sonra arkadaşlar biz burada toplam değişkenimizi yazdıracağız. Toplam değişkenimizin son değeri yüz seksendi. Bakalım yüz sekseni yazdırabilmiş miyiz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz sekseni yazdırmış olduk. Yani bir ile yüz arasındaki sayılardan ikiye, üçe ve beşe bölünebilen sayıların toplamını da bu şekilde yazdırabiliyoruz. Şimdi size çift sayıları ekrana yazdırabilmenin iki yolu olduğundan bahsetmiştim arkadaşlar. Bu yöntemi zor olan yöntemdi. Şimdi size bir de kolay olan yöntemini anlatayım. Bu şekilde arkadaşlar if yapısını kullanmamıza gerek yok çift sayıları ekrana yazdırabilmemiz için. Peki nasıl yazdıracağım ben çift sayıları ekrana? Şu şekilde yazdıracağım arkadaşlar. Ben i'mi sıfırdan başlatacağım. Burada toplam değişkenimize de ihtiyacımız yok. İ'yi sıfırdan başlatacağım ve her seferinde arkadaşlar i'yi ikişer ikişer arttıracağım. Ve bakalım, gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfırdan yüze kadar olan çift sayıları ekrana yazdırmış olduk. Yani burada öncekinde i'mizi birden başlatmıştık. Şimdi burada ikişer ikişer arttırımı yapacağımız için arkadaşlar mutlaka burada sıfırdan başlatmamız gerekiyor. İ'yi sıfıra çekeriz ve burayı ikişer ikişer arttırır, arttırırız. O zaman hiçbir şekilde if yapısını kullanmamıza gerek yok. Yani fazla kod kullanmamıza gerek yok. Çift sayıları ekrana yazdırmanın kısa yolu da bu. Peki bir de tek sayıları yazdıralım arkadaşlar. Tek sayıları yazdırabilmek için yapacağımız tek değişiklik burada i değişkenimizi birden başlatmak olacaktır. İ'yi birden başlattığımız zaman da bakın bir yazdıracak. Daha sonra for döngüsünün başına gelecek ve i'yi iki arttıracak. üç olacak i'miz. üç yüzden küçük mü? Evet. Bu sefer üçü bastıracak. Bu şekilde doksan dokuza kadar yazdıracak. Gördüğünüz gibi birden başladı. doksan dokuza kadar yazdırmış oldu. Evet. Bu örneğimizi burada bitirelim arkadaşlar. Şimdi bir başka örneğe geçelim. Bu örneğimizde ise büyüyen fontlarla JavaScript'i ekrana yazdıracağız. Yani öncelikle ekranda küçük fontla bir JavaScript yazısı göreceğiz. Daha sonra gittikçe büyüyen fontlarla diğer JavaScript yazılarını da ekrana yazdıracağız. Peki bunun için nasıl bir yöntem izleyeceğiz? Öncelikle i'mizi birer birer arttırıyoruz arkadaşlar. İ'yi birden başlatalım ve ona kadar devam etsin.
Ve her seferinde de birer birer arttıracağız. Şimdi arkadaşlar benim burada JavaScript yazımı ekrana yazdırabilmem için benim document nokta write'ın içerisinde span etiketlerini mutlaka kullanmam lazım. Öncelikle ben burada span etiketlerimi yazıyorum. Tabii ki burada document nokta write'ın içerisinde bir etiket yazacaksak eğer mutlaka bu etiketleri tırnak işaretlerinin arasına yazmamız gerekiyor. Şimdi span etiketimin içerisine geliyorum ve buraya JavaScript yazıyorum. JavaScript yazdıktan sonra arkadaşlar benim burada C S S kullanmam lazım. JavaScript'in fontunu ayarlayabilmem için burada mutlaka C S S kullanmam lazım. O yüzden style parametremi yazıyorum. Eşittir diyorum ve arkadaşlar burada tek tırnak işaretlerimi açıp kapatıyorum. Neden tek tırnak kullandım? Çünkü arkadaşlar en dışarıda çift tırnak olduğu için içeride mutlaka tek tırnak olması lazım. Şimdi tek tırnağın arasına geliyorum ve buraya arkadaşlar font size C S S özelliğimi yazıyorum. Şimdi burada benim tekrar tırnak işareti kullanmam lazım arkadaşlar. Tek tırnağın içerisine her zaman çift tırnak yazmamız lazım. Dışarıda tek tırnak varsa mutlaka içeride çift tırnak olması lazım. Bu JavaScript'in en önemli kurallarından biri arkadaşlar. Burada ben ne yapacağım? Öncelikle i değişkenimi yazıyorum ve i değişkenimin değerinin her seferinde beşer beşer arttırılmasını istiyorum. Yani arkadaşlar JavaScript yazımın font değerinin her seferinde beş, beşer beşer arttırılmasını istiyorum. Şimdi bir de burada tırnak işaretlerimin dışına, tırnak işaretlerimizin dışına piksel yazmamız gerekiyor. Evet, şu anda bir bakalım istediğimiz gibi sonuç alıyor olmamız lazım. Evet, gördüğünüz gibi JavaScript yazımızın her seferinde yazı boyutu artmış ancak alt alta gözükse sanki daha güzel bir görünüm elde ederiz. O yüzden ben burada span etiketimin yanına geliyorum ve burada bir de B R etiketimi ekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar JavaScript yazımızın her seferinde fontu büyüdü. Bu şekilde for döngüsünü kullanarak çok çeşitli örnekler yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu örnekte dikkat etmeniz gereken çift tırnağın içerisinde her zaman tek tırnak kullanılır. Tek tırnağın içerisinde de her zaman çift tırnak kullanılır. Bu arkadaşlar JavaScript'in en önemli özelliklerinden, en önemli kurallarından bir tanesi.
Evet, bu dersimizi burada bitirelim arkadaşlar. For döngüsüyle ilgili çok fazla örnek yaptığımızı düşünüyorum. Bu dersimizi burada bitirelim. Videolarımın faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.